Oğlum.
Gösteriyor sana.
Bir yandan bir yandan da çok Bir yandan. Ay canı acıyor mu?
Dün ameliyat oldu daha. Muhtemelen bir ağrısı vardır.
Ay kıyamam ya.
Ama onu
Yok. Ben de.
Biraz daha geriye gidip gelsene. Açıldığından beri biz e, buraya gelip gidiyoruz. E, Ben de sokak hayvanlarıyla, arkadaşlarımla birlikte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Burada çok sağ olsunlar, ellerinden geleni yapıyorlar. Bu tesis e, benim gerçekten benim ve hayvanlar açısından da bizim çok işimize yarıyor diyebilirim. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ve veteriner işlerine, çalışanlarına da hepsine teşekkür ediyorum.
Çok evrak işimiz de var bir tane. Sadece daha bir sürü evrak.
Cins kedi oldu değil mi?
Cins kedi yok ki.
Var mı bir tane?